Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlarım. Ben şimdi Almanya'dan sesleniyorum. Dün gece geldik. Daha bahçeme bakmadım. Beraberce ben size bir bahçemi göstermek istedim. Biz 5 haftaya yakındır burada yoktuk, Almanya'daydık. Hiç kimse bakmadı, sulamadı. Daha öncelerden hatırlıyorum, böyle burada haftada bir falan yağmur yağıyor. Biz geldiğimizde bahçe coşmuş oluyor. Tabii otlar da büyümüş oluyor. Beraberce benimle bahçeyi kontrole gelirseniz teşekkür ederim. Hadi gelin beraberce bahçemi bir kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Yolculuğumuz çok zor geçti arkadaşlar. Onu anlatayım. Yani sınırlarda çok bekledik. Burada çiçekler ekmiştim. Onlar büyüdüler. Burada otlar da çoğalmış. Burada nane var. Değişik değişik naneler var. Bu aşırı mentol kokulu nane arkadaşlar. Narpızım var. Gördüğünüz gibi burada domates ekmiştim. Bu köşede böyle domatesler kızarmış. Görüyorsunuz büyük büyük domateslerim kızarmış. Ama burada artık Almanya'da çok çabuk soğuk gelir, ayaz düşer. Hepsi erken toplamam lazım. Üzümlerimiz kızarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yenecek hale gelmişler. Asma üzümler. Yaprakları hiç toplayan olmamış. Yapraklarımız yaşlanmış. Belki bir toplayabilirim. Görüyorsunuz her taraf üzüm dolu. Böyle üzümler dolu. Şunların arasında da böyle üzümler dolu. Bunların arası da üzüm dolu arkadaşlar. Böyle göstereyim. Çok üzüm var. Yaprak, taze yapraklar da var. İşte dün geldik. Yani Ağustos'un 31'inde geldik. Bugün Eylül'ün 1'i galiba. Bir bakalım bahçemizde neler var. Bu benim ocağım bildiğiniz gibi. Tavuklarımı gitmeden önce satmıştım. Yeni tavuk alacağım. Tavuklarımız yok. Meyvelerimiz böyle. Armut ağacı, elma ağacı. Elmalar bu yaz elması olduğu için hep dökülmüş. Arkadaşlar tavuğumun kümesi boş. Şimdi şuraya girelim. Evet arkadaşlar, bu domatesi beraber stillemiştik. Sizinle beraber çapaladık. Ve bu hale gelmiş. Maşallah. Ay ben böyle bir domates görmedim. Ay, eğer gösterebilirsem ne kadar büyümüş onu da göstereyim. Şuna bak, ben böyle bir domates hiç görmedim. Aha böyle elimden çok büyük. Oy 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 oy. Çok büyük böyle. Görüyorsunuz çok büyük bir domates. Bak bu da çok büyük. Yani burada flash domatesi, et domatesi diyorlar. Ondan tohum almıştım. Şimdi şuna doğru gidelim. Bak hepsi çok büyükler. Pembe domates de var.
Şöyle gidelim başka şurada. Ahududularımız dökülmüş. Onlar kızarmış, hiç kalmamışlar. Kuşlar yemiş. Şöyle geçeyim. Bak buralarda domatesler kızarmış arkadaşlar, görünüyor. Henüz toplamadım. Artık toplamam lazım. Ya sizden şimdi bahçemi ilk kontrol ediyorum. Görüyorsunuz buralarda domates dolu. Ağaca bağlamıştık. Bir 2 metre kadar uzamışlar. Ay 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 ay. Arkadaşlar görüyorsunuz, mor fasulye ekmiştim. Böyle gördüğünüz gibi onlar olmuşlar. Hatta yenecek hali kalmamış. Yaşlanmış. İşte buranın dolusu arkadaşlar, görüyorsunuz. Mor fasulye. Hepsi kocamış. Onun ancak içinin çekirdekleri pişebilir. Üst taraftakiler taze görünüyor. Üst taraftakiler taze mor fasulye. Bu çok lezzetli arkadaşlar. Almanya'da var. Almanya'da 3 çeşit renkten fasulye var. Sarı var, mor var, yeşil var. Görüyorsunuz bu mor fasulye bu kadar bereketli oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bu asmanın böyle dolusu. Görüyorsunuz ta nereye kadar. Bunun hepsi böyle dolmuş her taraf. Ha, buralarda var mor fasulye. Ben seviyorum bu fasulyeden, her sene ekerim, bereketli. Çok verimli oluyor. Görüyorsunuz ha, buraların dolusu. Türkiye'den geldik. Ama bunlar hep yaşlanmış. Yaşlanmışlar. Şöyle bir tarafa bakayım. Evet arkadaşlarım, bunlar da böyle bir cins fasulye. Çok uzun. Şöyle görüyorsunuz yarım metre var uzunluğu. Bunlar da kocamış tabii ki. Yeşil fasulye. Ama tam olarak ismini bilmiyorum. Değişik bir ismi vardır kesin. Ama böyle kocaman, upuzun. Uzun uzun fasulyeler. Onlar da bayağı çok olmuşlar. Ve onlar da yaşlanmış. Yukarıdakiler tazeleri de var, yaşlıları da. Ha, burada da var gördüğünüz gibi. Tazelerini seçerim. Yaşlılarını, çekirdeğini artık pişiririz. Görüyorsunuz. Ben giderken sadece çiçek daha böyle çiçek hala var. Arkadaşlarım bunlar da dolmalık kabaklarım da hepsi yaşlanmış. Hiç bana yiyecek kalmamış. Görüyorsunuz. Hepsi büyümüş, yaşlanmış. Ben giderken hiç yoktu. Yeni yeni çiçek açıyordu. Ben gideli 5 hafta oldu. 5 haftaya kadar bütün kabaklarım, bazıları çürümüş bile. Bu kadar yaşlanmışlar. Artık yine de bunları pişiririm. Birazını tazelerinden dolaba koyarım. Ha, burada var ama taze hiç yok. Neyse. Hepsi bu kadar büyümüş. Bir sürü fasulyelerim. Görüyorsunuz salkım salkım. İnanılmaz çok.
Arka taraflarda da çok. İnanılmaz. Bu çok verimli bir cins. Bunu alırım ben her sene ekerim. Bu siyahları, sarıları, bu yeşilliğiyle siyahını ektim bu sene. O kadar fazla yerimiz olmadığı için. Bunlar armutlar, fazla armut yok. Çiçekken hepsi döküldü. Elma bayağı çok tutmuş. Bu yazlık elma arkadaşlar. Yazın Ağustos ayında yenir bu. Ağustos ayında böyle biraz eşki elma. Çok güzel, bir tanesini alayım. Dalların dolusu var. Bunlar da kışlık elmalar. Evet, burada tavuklarımın kümesi. Almanya'dan geldim. Burası daha serin. Türkiye yanıyordu çatır çatır. Türkiye'mizi çok seviyoruz. Her tarafını biraz gezdik. Güzel oldu yani. Geldim yine içime, kalbim de sızlıyor, hasretlikte doldu. Ailem orada. Annem, babam, kız kardeşim, kardeşlerim oradalar. Hepsine buradan çok çok selam gönderiyorum. Burası da işte gurbet ama evimiz serin. Geldik, iyi yani. Yolculuğumuz da iyi geçti. Bundan sonraki ormanda çekeceğim mantar videolarında ve bitkileri tanıtma videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün ömrünüz güzel olsun güzel arkadaşlarım.